üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Makale bir. üç Mayıs Türkçülüğün tarihinde bir dönüm noktası oldu. O zamana kadar yalnız duygu ve düşünce olan, edebi ve ilmi sınırları pek de aşamayan Türkçülük, bin dokuz yüz kırk dört yılının üç Mayıs'ında birdenbire hareket oluverdi. Ali Suaviler, Süleyman Paşalar, Mehmed Eminler, Ziya Gökalpler, Rıza Nurlar, yalnız duygu, düşünce, iş Türkçüsüydüler. Hareket Türkçüsü olmamışlardı. Çırağan baskını Türkçü Ali Suavi'nin siyasi bir hareketiydi. Bunun Türkçülükle ilgisi yoktu. Sıhhiye vekili olduğu zaman gayri Türkleri atarak yerine Türkleri yerleştiren Rıza Nur, fiili Türkçülük yapıyordu. Fakat bu da hareket değildi. Türkçülükte ilk hareketi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Çarşamba günü Ankara'daki birkaç bin meçhul Türk genci yaptı. Bu bakımdan Türkçülük tarihinde onların hususi bir şerefi vardır. Bundan sonra üç Mayıs Türkçülerin günüdür. Ona bir bayram diyemeyeceğiz. Çünkü yıllarla süren büyük ızdırabımız o gün başlamıştır. Ona bir matem demek de kabil değildir. Çünkü bunca sıkıntıların arasında bize büyük bir imtihan vermek, yürekliyle yüreksizi er meydanında denemek, yahşi ile yamanı ayırmak fırsatını vermiştir. O güne kadar tehlikelerden gafil bir çocuk toyluğu ile yürüyen Türkçülük, üç Mayıs'ta gafletten ayrılmış, maskelerin arkasındaki iğrenç yüzleri görmüş, can düşmanlarını tanımış, dost sandığı hainleri ayırt etmiş, hayalin yumuşak bulutlarından gerçeğin sert topraklarına düşmüştür. Böyle sağlam bir sonuca varmak için çekilen bunca sıkıntılar boşa gitmiş sayılmaz. Bundan dolayı biz üç Mayıs'a Türkçülerin günü deyip çıkıyoruz. Hoşlanmayanlar onu benimsemesin. Yalnız kendilerine benzeyenler, yani Türk'e benzemeyenler onu yadırgamasın. Biz üç Mayıs'ı sevmekte devam edeceğiz. Türkçülük tek sandığı düşmanına karşı üç Mayıs hareketini yaparken onun çift olduğunu acı bir denemeyle öğrendi. Bu milli hareketin zaferinden korkan Türkçülük düşmanları, Türkçüleri Orta Çağ'ı andıran vahşetlerle hapse atıp ve aleyhlerinde türlü yayınlar yaptırırken onları tartışmaya çağırmak garabetini de gösterdiler. Tarih bunu bağışlamayacak ve Türkçüler Günü olan üç Mayıs, bir gün Türklerin günü olunca onlar tarihin büyük mahkemesinde layık oldukları akibete uğrayacaklardır. Türkçüler, toplu veya yalnız, her yerde üç Mayıs'ı analım. Analım ve Kürşad'ın hatırasını yüceltelim.
Ne mümkün zulm ile bidad ile imhayı hürriyet. Çalış, idraki kaldır muktedirsen ademiyetten. Hüseyin Nihal Atsız.